Madem ki birinci partiydik, emekliyi, emekçiyi, çiftçiyi, esnafı, gençleri biz düşünmeliydik. Böyle düşünerek yapılmayanı yaptık. Biz genel başkan seçildik, bir telefon almadık. Yeni yıl oldu, Cumhurbaşkanı herkesleri aradı, bizi arayıp bir hatır sormadı. Seçim kazandım, tebrik etmedi ama artık ikinci parti değildik. Artık iktidar partisiydik. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak ilk bayramda bütün liderleri ve Recep Tayyip Erdoğan'ı aradım. Geliyorlar, geliyorlar. Atladı bak, doktor geldi. Ankara İl Başkanımız Doktor Ümit Bey geldi. Sedye'de geliyor. Sedye biraz hızlı gidin. Bayramın ilk günü bütün genel başkanlarla bir partinin üyelerine, seçmenine, makamın kendisine hürmeten Sayın Erdoğan'ı aradım. Konuştuk, randevuleştik, makamına gittim, davet ettim, partimizde ağırladım. Bunu soranlara, ne yapıyorsunuz acaba diye soranlara normali budur dedim. Normalleşme dediler. Evet dedim, normalleşmeliyiz. Şehit cenazesinde birbirinin elini sıkmayan iktidarla muhalefet olmaz. İyi günü kötü günü birlikte karşılamayan bir siyaset olmaz. Birbirine hakaret eden, küfreden genel başkanlar olmaz. Konya'da yok ki, Konya'da AK Parti'nin üyesi CHP'linin cenazesine koşturur. CHP'nin üyesi AK Partili'nin iyi gününde kötü gününde komşusunun yanında durur. Bizim bu yaklaşımımız Türkiye'de çok konuşuldu ama en çok da Konya'da, Kayseri'de karşılık buldu. Bunun devam etmesi, hizmetlerin aksamaması, milletin birbiriyle kavga eden değil, birbiriyle hizmette yarışan bir iktidar muhalefet ilişkisi görmesi milletin takdirini kazanıyordu. Maalesef, maalesef geçen zaman şöyle bir şeyi yaşattı. Geçen sene Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları yerel seçimin de üstüne çıkınca, emanet denen oylar kalıcılaşınca, AK Parti %30'ların altına doğru yuvarlanınca dediler ki millet bu normalleşmeyi, bu kucaklaşmayı, bu kavgayı değil hizmeti düşünen, Birbiriyle polemik yerine hizmet üreten, günü geldiğinde önerilerde bulunan, daha iyisi nasıl yapılır diye söyleyen muhalefet anlayışını takdir ediyor. Örneğin dün soruyor bana, ey diyor CHP Genel Başkanı, deprem için ne yaptın? Ben ana muhalefet lideriyim. Bütün belediyeler mi kentsel dönüşüm için, dirençli kentler için elbette talimatlandırdım. Üzerlerine düşen her şeyi yapıyorlar. Ama esas ben ne yaptım? Erdoğan'la görüşmemizde Türkiye deprem ülkesi, İstanbul'u bir felaket bekliyor. Türkiye'nin alanında en iyisini deprem bakanı diye ata, depreme bakanlık kur. Dön bizden bakan yardımcısı iste. Sırf bizden değil, CHP'den, MHP'den, DEM'den, Saadet'ten, meclisteki grubu bulunan partilerden ve bu meseleyi siyasetin içinde değil, üstünde tartışalım. Hep birlikte güç birliği yapalım. Çalışalım. Belediyeler bende, genel idare sende. Deprem belası gelmeden gel el ele verelim dedim. Notu aldılar, ses etmediler. Bir dahaki görüşmede ne oldu deprem bakanlığı dedim, dönüp de bakmadılar. Ama şunu söylüyorum. Ama bu Kasım'da, ama gelecek sene. Elbette gelecek o sandık ve elbette milletimiz takdir edecek. Cumhurbaşkanımızı Ekrem Başkanı seçecek. Partinin genel başkanı olarak ne istiyorsun? Vallahi bir şey isterim. Ne istiyorsun? Bayılan mı var? Şu hemen oraya arkadaşlar. Jimmy Cip'in olduğu yere. Jimmy Cip'in tam altına bir doktor. Ümit Bey hadi bakalım. Ankara İl Başkanı olmak kolay değil. Koş Ümit Bey koş. Geliyor. Sedye'de geliyor arkadaşlar. Gençler diyor ki ceketi çıkar kolları sıva. Benim işim ceketi çıkarıp kolları sıvayacak olanı içeriden çıkarmak. Ekrem Başkan'ı çıkaracağız. Ekrem Başkan duyuyor musun? Konya'da yüz binler Ekrem Başkan diye bağırıyor.
O zaman bunun zamanı geldi. O zaman şunu tekrar edelim. Ey Erdoğan! Adayımı bırak! Sandığı getir! Adayımı yanımda, sandığı önümde istiyorum. Ekrem Başkan Cumhurbaşkanı olsun istiyorum. Alkışlar Ekrem Başkan'a. O da hücresinden Konya'yı alkışlıyor. Doya doya, doya doya.